Böyle böyle karidesler yedik mesela.
Fiyatlar?
Çok makul.
Okey.
Yani sinir bozucu derecede. Yani Türkiye'de beş kalamara, bak beş adet kalamar, böyle beş adet kalamara beş yüz lira verirken orada böyle böyle bir tabak geldi. Tabak değil, kova o. Kafanı daldırırsın içine yani. Öyle böyle değil. Böyle kaç para ödedik? Üç buçuk euro falan ödedik.
Efendim?
Evet.
Ben pazar günü Bodrum, Bodrum'da beach'teydim.
Deniz aynı deniz.
Midyeci geçti. elli midye bin lira.
Ne?
bin lira.
Büyük para.
Ya otuz beş euro falan mı yapıyor? otuz beş dolar falan yapıyor.
otuz beş dolar falan yapıyor.
Kendimi çok geriatrik hissediyorum.
Niye?
Hayat pahalılığı yüzünden.
Ee, bazı e,
İhtiyar, emekli, üç kuruşla geçinmeye çalışan, çok yaşlı ve zamana adapte olamayan ve yeni para düzenini anlayamayan bir e, kişi gibi hissediyorum kendimi.
yeni para düzeninden kastın pahalılığından, pahalılığından bahsediyorsun.
Yani bir, birdenbire değişen bir şey var abi.
Kork, korkunç. Ba- evet evet evet. Yani bazı ba- ba- bazı yerler bazı yerler skandal rakamlar oldu.
Normal değil yani.
Ben kafamda regüle edemiyorum ve şöyle bir anksiyete başladı bende. Bir restorana oturacağım zaman
Acaba kaça çıkacağız buradan diye.
ulan acaba bizi burada ne kadar becerecekler?